Herkese merhabalar. Biz oğlumla okula doğru gidiyoruz.
Şuram.
Arkadaşın mı?
Evet.
<laughs>
Kesin yine yapalım.
Tamam, sen de ona el sallarsın. Kesin yine el sallar diyor. Böyle okula giderken görüyorlar birbirlerini, ona el sallıyor. Karşıdan ona el sallıyor. Bugün hava yine güzel. Değil mi oğlum? Yakışıklı oğlum benim.
Hava çok güzel.
Çok güzel. Senin keyfin nasıl peki?
Benim keyfim iyi.
Çok şükür. Daha da iyi olun inşallah bir tane.
Aa bak orada.
Orada mı? <laughs> O seni görmedinse sen ona selam ver istersen. Utandın mı? <laughs> Yerim seni ben. <laughs> Arkadaşlarıyla oynuyor ya, o yüzden fark etmedi. Annesini bekliyor kapıda arkadaşlarıyla. Oğlumu okula bıraktım, gidiyorum. Bugün kızımın TÜBİTAK proje günü. O yüzden o okulda. Ay yanımızdan da ambulans geçti Kutay'la giderken biraz önce. Ay bir baktım okulun bahçesinde. İnsanın içi cızbız oluyor vallahi billahi. Bir tane öğrenci fenalaşmış. Allah'ım korusun ya Rabbim evlatlarımızı. Bu fenalaşmış ama tabii ki okullarda tartışmalarda oluyor öğrenciler kendi aralarında falan. Yani bazen birbirlerine itip kalktıkları oluyor. Bazen olayların daha büyüdüğü oluyor. Allah'ım gösterme ya Rabbim. Yani kazayla İnsan ölüyor maalesef. Yani siz şöyle yavaştan itersiniz ama o karşıdakini ayağı bir yere takılır, boşa gelir, dengesini kaybeder, ne bileyim çat diye vurur kafasını merdiven basamağına bir şey. Yani Allah'ım yaşatmasın ya Rabbim. Ne çocuklarımıza ne çocuklarımız biriyle yaşasın. Çok şükür şimdilik hiç öyle sorunlar yaşamadık. Ne kızımda ne oğlumda da Allah'ım da yaşatmasın. Allah'ım şifa versin. Neyi varsa artık bilmiyoruz tabii de düştü mü, bayıldı mı, başka bir sorun mu var? Allah'ım şifa versin. Allah'ım dediğim gibi de evlatlarımızı şaşırtmasın. Ne çocuklarımız böyle bir şey yaşasın ne başka bir öğrenciye, başka bir canlıya böyle bir şey yaşatsın. Allah'ım göstermesin. Ben şimdi BİM'e uğrayacağım. Sütlü köpüklü kahve bitti evde. Bayağı oldu biteli de. Aklıma geldi. Alayım dedim. BİM'e geldim. Şu nadir içebildiğim kahvelerden. Çok yoğun kahve tadı da yok. <laughs> Bana göre yani. Şöyle kaç tane aldım bilmiyorum. Bu kadar aldım bakalım. Şöyle neler var bakalım mı? Birazcık. Peros'un deterjanı galiba bunlar. Aynen, siyahlar için, renkliler için altmış dört buçukmuş. Yine Peros'un yumuşatıcıları var. Onlar da kırk iki buçukmuş çeşitleri. Oba un var. beş kiloluk altmış beş T L. Filedekinden şöyle kurabiye hamuru gelmiş. Markası başka ama elli dokuz buçuk tanesi. Perişan etmişler şuraları. Herkes aldığı gibi aldığı yere bıraksa. Çoğu bunların eski.
Temizlik seti yüz yirmi dokuz T L. Şöyle. Kızartma tenceresi var. Gördünüz mü? Çok tatlı görünüyor. üç yüz liraymış. Pasta servis seti iki yüz elli lira. Şurada bazı oyuncaklar var. Ben evime geldim. Şöyle sekiz tane sütlü köpüklü aldım. Bir tane şu üçlü toka hoşuma gitti. Belki lastik yerine onu takarım dedim. Sizlerden de bazen diyenler oldu. Tuğba arada bu tarz tokalarla toplarsan hani koparak da dökülmez saçların diyenler oluyor. Saçım az olduğu için yeterli gelir diye düşündüm. Bilmiyorum. Kullanırsam diye alayım dedim. Renkleri de hoşuma gitti şöyle. Bir tane de kendime dondurma aldım. Şimdi güzelce bir elimi yüzümü yıkayayım. Bir dinleneyim. Bir tane mutfak önlüğü beğeniyordum L C Waikiki'de. Sürekli bir sepetime ekleyip tekrar çıkarıyorum. Ekleyip tekrar çıkarıyorum. Çünkü mutfak önlüğü benim böyle bir alışkanlık ettiğim bir şey hiç olmadı. Nişanlılık zamanı böyle bir set almıştım. Fırın tepsilerini tutmak için tutacağı vardı, önlüğü vardı, işte havlusu falan, böyle bir takım almıştım. Hatta iki takım almıştım. Gelin görün ki çok fazla kullanmadım önlüğü. L C'de de bunu görünce bayağıdır dediğim gibi ekle çıkar olayı yapıyordum. L C'de bir de indirim çarkı veriyor ya, o çarkı çevirdim. yüzde otuz bir indirim verdi. Dedim alayım ben bunu ya. Evet. Aldım gördüğünüz üzere. Kullanır mıyım bilmiyorum ama aşırı tatlı, aşırı. Bu şu anda genelde Asyalı kızların kullandığı önlüklerden ama bunlar eskiden de modaydı arkadaşlar. Yani benim annemin böyle fırfır askıları olan önlüğü olduğunu çok iyi biliyorum. Önceden de moda olan birçok şey artık tekrar biliyorsunuz çıkmaya başladı. Kıyafetlerde, takılarda, ev dekorlarında neyse artık. Nostalji güzel çünkü ve bu da çok güzel. Çok güzel bir yeşili var. Artık mint yeşili mi dersiniz? E, ada çayı yeşili mi dersiniz? Çok güzel bir rengi var. Tek şey sıkıntısı hani bunu yıkadıktan sonra ütülemeniz gerekecek falan. Hani mutfak önlüğü de mi ütüleyeyim, bir de ona mı uğraşayım da diyebilirsiniz. Ya bazen ütülemem bile arkadaşlar yani. Ne olacak? <laughs> Kim engel olabilir? Çok güzel. Bir tık büyük oluyor ama yine de ayarlıyorsunuz tabii ki. Ben buradan bağladım, tekrar geçirdim ama hani şöyle de yapılabilir.
Yani böyle de kullanılabilir. Benim yaptığım gibi böyle belden de bağlanabilir. Her türlü çok güzel. Vallahi. Ama dediğim gibi alışkanlık edip kullanır mıyım? Kıyabilir miyim? Bir de o da var. Tam boydan göremiyorsunuz. Sanki çok bir boyum varmış gibi o da belli olmadı. <laughs> Şöyle. Çok tatlı bir önlük. Yani elbise gibi de görünüyor. Aslında alışkanlık etsek çok güzel. Yani çünkü bir şeyler sıçrıyor, üzerimiz mahvoluyor yani bir şekilde. Böyle. Çok tatlı. Kaç kere dedim değil mi? Çok tatlı, çok tatlı diye. Bir şeyi çok beğenince ben sizinle gelen kargomu da bir paylaşayım dedim. Çamaşır katlayacağım birazdan. Onu da katlarız. Getireyim buraya. Şimdi çamaşırlarımızı katlayalım. Koyu renkliler ve diğer renkliler var. Burnumun içi bir yanıyor, bir yanıyor. Bazı arkadaşlar Tuğba senin alerjik olabilir dedi. Gerçekten olabilir yani bu mevsimlerde. Grip gibi değilim ama böyle grip olacakmışım gibi burnum tıkanır, kaşınır, hapşırma falan. Şu arada yine salgın varmış. İshalle falan başlıyormuş herhalde. İnsanlar günlerce, haftalarca kendine gelemiyormuş. Hatta bir arkadaşım da yazmıştı toparlanamadık diye. Buradan tekrardan geçmiş olsun kendisine. Ne kadar dikkat ederseniz edin. Olacağı varsa, yaşanacağı varsa yaşanıyor. Biz önlemimizi alalım da takdir Allah'ın artık. Allah'ın beterinden korusun. Allah'ım tüm hastalara da şifa versin. Derinim de gelir birazdan. Bu hafta TÜBİTAK son haftaya da yaptığı projenin sergisi olacak okulda. Allah'ın izniyle bir şenlik havasında olacakmış ama hani öğrencilerle, öğretmenlerle mi olur, veliler dahil olur mu onu bilmiyorum. Bakalım belli olur o da haftaya herhalde. Bugün yemeğe de evde hamburger menü yapacağız arkadaşlar. Çocuklar dün akşam hamburger istediler. Ben de köfte çıkardım. Evde de şinisel yoktu. Derin tavuklu olandan istiyorum deyince. Cordon bleu mu? Bleu mü? Neyse artık. Ee, ondan var dedi. Şinitsele gerek yok. O varsa dedi ondan yap. Onun da tadı çok güzel oluyor. İyi o zaman dedim. Ona da onu çıkardım. Emrah bugün olmayacak zaten yemekte. Biz üçümüz yiyeceğiz yani. Yanına da bir patates kızartırım. Derin anne unlu falan yapıyorsun ya öyle yapar mısın dedi. Daha çıtır çıtır oluyor patates. Evet ben çamaşırları katlayayım. Yerine yerleştireyim. Klasik çamaşır katlama işini hangi odada yaparsam yapayım. Eğer süpürdüysem bile yeniden süpürürüm. Sonuçta silkeleyerek falan katladığım için. O yüzden burayı bir süpüreyim.
En son beraber içeriği süpürdük arkadaşlar. Sonra bir yüzey temizleyiciyle de sildim görünen kısımları, koltuğun ön kısımlarını falan. Zaten gün aşırı bugün süpürdüm mesela, silmiyorum ama ertesi gün muhakkak sil süpür olayı yapıyorum. Bazı zamanlarda da böyle eğer sileceğim gün değilse hemen yüzey temizleyiciyle gözüme çarpan yerler varsa üzerlerinden geçiyorum. Bir şekilde elimiz hep evin üzerinde, odalarda yani, <laughs> değil mi? Kızım da geldi, geleli de biraz oldu. Bana hala bu deterjanı soranlar oluyor arkadaşlar, bu Asperox'un ki. Başarılı yani. Kaçtır kullanıyorum. Güzel yani, beğendim ben. Şimdilik iyi gidiyor yani. Bardak çanağı falan uzun süreli kullanımda çizmediği, böyle buğulanmış gibi göstermediği sürece baksanıza ne kadar parlak. Yani güzel. İnşallah böyle devam ederiz kendisiyle. Dediğim gibi derinim geldi. Aç mısın anneciğim dedim. Aç değilim dedi. Kendine bir meyve tabağı hazırladı. Sohbet muhabbet ettik. Şimdi biraz ödevi var. Haftaya da nasipse sınav haftası. Allah'ım tüm öğrencilerin içinde benim çocuklarım da olmak üzere zihin açıklığı versin. Emeklerinin karşılığını almayı nasip etsin inşallah. Kutayı almaya gitmeme de bir on beş dakika falan var. Onu da almaya gideriz. Sonra gelince de bir güzel hamburgerimizi yaparız. Mis gibi kızarmış, güzel kızarmış bir köfteyle hamburger. Güzel olur. Sonra da bir yürüyüş. <laughs> Öyle planlıyorum, bakalım. Tamamdır, bu da bitti. Ben oğlumu aldım, gidiyorum. Yoruldun mu?
O kadar yorulmadım.
Ama yine terlemişsin herhalde.
Evet, çok enerjik görünüyor.
<laughs> Çok enerjikim. <laughs> Yerim seni.
Bugün bugün bedeni çık.
Heh. Gel. Patatesimi doğradım güzelce. Un ve karbonatla, tuzla karıştırdım patatesleri. Biraz daha çıtır oluyor bu şekilde. Ekmeğimi de çıkardım şöyle, hamburger ekmeğimizi. Oh. Bir tık fazla kızarttım. O ara çünkü turşuyu falan doğruyordum. Kıvırcığı mayonezledim. Ama yanmadı yani. Mis gibi görünüyor. Köfteleri fritözde yaparım diyordum ama neyse dedim, bunlar da bol yağda kızarsın. Havlu kağıtta falan yağını alırız. Şöyle şu ikisi Kutay'la benim hamburger köfteleri. Derinim de böyle kordon bleu'yla istedi. Yani şinisel olsa onunla yapacaktım. Kordon bleu vardı. Böyle okunmuyormuş arkadaşlar da neyse, bu içi kaşarlı olandan. Bir tanesi ekmeğe yetmezse diye o yüzden iki tane kızartayım dedim. Burada da mayonezli kıvırcık ve turşu. Domates istemediler. O yüzden domates koymayacağım. Kendi hamburgerime ketçap da sıktım. Kutay da ketçap istedi. Derin istemedi.
Sadece o kıvırcığı koy anne dedi. Bazen mayonezi ekmeğe sıkıyorum. Kıvırcıkları da öyle koyduğum oluyor. Derim bu şekilde sandviçi çok seviyor. O yüzden hamburgeri de böyle yapayım dedim. Kalanı da kendime koydum. Kutay sevmez kıvırcık. Turşumuzu da ekleyelim. Şöyle. Kutay turşu sever. Derin bunu doğrama anne dedi. Aslında doğrayacaktım ama böyle olsun dedi. Oh, tam böyle istediğim pişmişlikte gerçekten ben fazla pişmiş daha severim. Yanağa yakın bile olabilir yani, o derece severim. Köfteler de öyle çok kara görünüyor ama o kadar pişmedi. Yanları o şekilde görünüyor. Kutay da sever böyle. Kalan tavuğu da yine dilimleyeceğim. Böyle tabaklarının yanına pay edeceğim. Ben cheddar da koyacağım. Çocuklar istemiyorlar. Hamburgerimizi de hazırladık. Şöyle patatesleri de ekledim. Çıtır çıtır bu arada bu patatesler. Bu şekilde denemediyseniz bir denemenizi tavsiye ederim. Un, karbonat, tuz karışımını. Bazen çok az nişasta da eklediğim oluyor bu karışımın içine. Ama böyle de güzel oluyor. Ee, çocuklar da sofrayı yavaştan hazırlıyorlar. Şu kızımın hamburgeri, arkada oğlumun.
Yaşasın hamburger yemek.
Evet, yaşasın hamburger yemek. Hadi bakalım götürelim tabaklarımızı. Biz hamburgerlerimizi yedik. Hatta biraz biraz üçümüzden de kaldı. Ben de onları streçledim, kaldırdım. Fazla bile geldi anlayacağınız. Çok da güzel olmuştu. Salonu süpürdüm. Mutfak kaldı. Burayı süpüreyim. Burayı süpürme işini de bitirdim. Ocağımı falan temizledim. Mopumla da buraları güzelce bir sildim. Gerçöz falan sıktım ocağın önüne. Malum kızartma yapınca pat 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 patlıyor tabii ki. Emrah henüz gelmedi. Ben de yürüyüş yapmak istiyorum. Size de söylemişimdir zaten. Mutfak karardı birazcık. Şöyle aydınlık yapalım. İşte yürüyüş yapacaktım. Çocuklara dedim anneciğim ben yürüyüş yapacağım, çıkalım mı dedim. Kutay da dedi ki anne bir sayfa ödevim var, onu yapayım öyle çıkalım dedi. O şimdi odasında e, arkalı önlü bir tane fotokopisi var, test var. Onu yapacak. Ondan sonra çocuklarımla beraber bir yürüyüş yaparız. Emrah karnım da tok zaten dedi. Siz yürüyüş yaparken ben de gelmiş olurum. Dondurmamızı yer eve döneriz dedi. Şimdilik yerim yok ama bilmiyorum. Onlar alınca canım isterse dondurma alır mıyım? Bakacağız artık. Evet, ben videomu artık burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.